Ben uzun zamandır YouTube'daki Hindistan videolarında kayboldum arkadaşlar. Yerli yabancı hangi YouTuber gitmişse Hindistan'a çoğunu izledim. Hayatımın hiçbir döneminde Hindistan'ın yanından dahi geçmek istemememe rağmen bana gerçekten çok enteresan geliyor ve videolarına acayip çekiliyorum. Nasıl oluyor da bir millet bu kadar serkeş yaşayabiliyor diye çok merak ediyorum. Fakat bu soruyu deneyimlemek için sormuyorum elbette. Bu nedenle iptal. Uzun zamandır yani 7-8 aydır yoga yapıyorum. Ve temelinde Hinduizme bağlı olduğunu biliyorum. Burada çeşitli farklı düşünceler, teoriler olsa da bu Hintliler kişisel aydınlanmalarını yaşamak için her şeyden ele etek çekmiş olabilirler mi diye de aklımca soruyorum. Çok enteresan çünkü. Ben açıkçası bir kültürün bu kadar ne desem hakaret olarak algılanmaz bilmiyorum ama eğer yanlış anlaşılırsa da özür dilerim. Derli toplu olmayan diyeyim, yani bu kadar serkeş olmaları benim gerçekten ilgimi çekiyor. Anlamlandıramıyorum. Bangladeş, Afganistan, Pakistan var Asya'da. Farklı kıtalarda da vardır tabii ama genelde buraları merak ediyorum. Ve buralar bence yeteri kadar ilgi çekici zaten. Dünyanın en kalabalık nüfusu bir de Hindistan. Yani düşün, 1.46 milyar nüfusu var son kayıtlara göre. Mühim olan iç temizlik, güzellik demiş herhalde Hindistan'dakiler. Onların şiarı bu belli ki. O nedenle neye yönelmişler? Meditasyona ve yogaya. Yoga dedik. Yoga Hinduizmin dini metinlerinde yer alıyor. Bu Vedalarda çeşitli başlık altında ayrıntılandırılmış kutsal metinler olarak biliniyor. Vedalar en eski, içinde ilahilerin de yer aldığı Hinduizmin kutsal metni. Daha sonra Upanishadlar yine Hinduizmin kutsal metni olarak biliniyor. Upanishadların içeriğinde de Vedaların felsefi açıklamaları, insanın iç dünyasını yansıtan 200'e yakın beyit bulunuyor. Brahmanalar var. Bunlar da Veda ayinlerinin nasıl yapılacağını açıklayan ritüel metinleri. Her Veda'nın kendi Brahmana metinleri var. Aranyakalar, ormanlarda inzivaya çekilmiş bilgelerin meditasyonları ve yorumları bulunuyor. Brahmanalarla Upanishadlar arasında köprü görevi görüyor bu Aranyakalar. Ve Smriti metinleri ise bilge insanlar tarafından yazılan hatırlanmış metinlerdir deniyor. Hepsi toplamda ortalama olarak 30 bin ila 35 bin arasında sayfa sayısına sahip devasa metinler. Hindistan'ın kuzeybatısında gelişen Vedik kültürünün yaşandığı 3000 yıl öncesine dayanan yoga, İlk olarak Upanishadlarda kelime olarak geçtiği için Hinduizme atfediliyor. Fakat kavram olarak, kelime olarak bilinmese de dinleri aşan bir öğreti, bir olgu. En eski kişisel gelişim sistemi olarak bilinen yoga, Maya, Mısır uygarlığında da yer aldığı söylenen, insanlığın başlangıcından beri gelen bir yöntem olduğu da biliniyor. İnsanlar tarafından düzenli uygulandığı takdirde sağlık getirdiği söyleniyor. Gerçekten de öyle. 7-8 aydır demin dedim ya yoga yapıyorum ve bendeki değişimleri size şöyle söyleyeyim. Birincisi, yani yoga yaptığınızda siz de göreceksiniz. Vücudunuz bayağı esniyor ve kıvrak oluyorsunuz. Bu abartısız. İkincisi, sıkılaşıyorsunuz. Benim bel göbek kısmı biraz daha böyle genişti. Şu anda Resmen zorlasam iki elimi kavuşturacak şekilde inceldi, sıkılaştı ve düzleşti. Üçüncüsü de bence yoga içte bir şeyleri değiştiriyor. Gerçekten organlardaki böyle esnemeyi mi sağlıyor artık, daraltıyor mu bilmiyorum ama iştahınız kesiliyor. Benim iştahım acayip derecede kesildi. Ve tabii en önemlisi insana mental açıdan da iyi geliyor. Çünkü dopamin salınımını da artırıyor. Mutluluğu artırıyor böylelikle. Bu nedenle kesinlikle yapmanızı öneriyorum. İnsanlar yogadan uzaklaştığı için önce alternatif tıp icat edildi. Sonra şimdiki bilimsel tıp ortaya çıktığı söyleniyor. Yoga bir din değil, sadece bedensel gelişme, kişisel olgunlaşma sistemi, öze dönüşü ve insanın hayat rehberi olarak önemli bir yere konumlandırılmış. Hinduizmi ve Budizmi aşan bir sistem. Yani demin de dediğim gibi dinlerden bile önce taş devri şamanizmine kadar dayandığı söyleniyor. Yani atalarımızdan kalan bir öğreti. Kavramlar, öğretiler, okullar vesaire çok fazla başlık altında toplanabilen bilgi yığınları var elbette. Ama sonuçta 3000 yılı aşkındır süregelen bir bilgiden bahsediyoruz. İnsanlığın kadim bilgisi. Peki yoga bir din değil ama metin olarak ilk nerede geçiyor diye soracak olursanız Hinduizmin dini metinlerinde Upanishad'larda geçiyor arkadaşlar. Genel olarak aradığınızda Vedalarda geçiyor deniyor ama ben Upanishad'larda denk geldim. Belki Vedaları tam olarak bitirmedim. Şu anda Vedaları okumaya başladım. Fakat ne kadar devam ettirebilirim, nereye kadar okuyabilirim? Çünkü 1000 sayfaya dediğim gibi toplamda 30-35 bin sayfalık bir metin. Tabii ki hepsini okuyamam. Veda'da da çok fazla tekrar cümle olduğu söyleniyor. Bakalım gittiği yere kadar gidecek. Yani ona dayalı araştırma videosu yapabilir miyim bilmiyorum. Tekrarlayan cümlelerden sıkılmazsam 1000 sayfayı bitirmeyi umuyorum ama. Dediğim gibi ben Asya, Doğu Asya, Güneydoğu Asya kültürüne acayip çekiliyorum. Bu nedenle çok fazla izliyorum ve oraya dayalı çok fazla şey okuyorum. Bütün aslında uygarlıklar birbiriyle iç içe geçmiş. Hepsinin birbiriyle ortak özelliği var. Hiçbirisi ayrı değil, yani aslında hepsi yekpare bir şekilde bir bütün, fakat sadece birbirinden ayrılan küçük diyebileceğimiz, dünya bilgisine göre küçük diyebileceğimiz özellikleri var. Ben yogayı merak ettiğim için yogayı araştırmak istedim. Bunu videolaştırmak istedim. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.